Ey peygamberimle hesaplaşan zavallı, sana diyorum ki eğer yüreğin var, cesaretin varsa, ilmi namusun var, fikri haysiyetin varsa, ben ne kadar konuşuyorsam sana da o kadar söz vereceğim. Hadi çık ve gel karşıma. Kimsiniz siz ya? Bu topraklarda Hazreti Muhammed'e sövdürtmeyeceğiz size. Sövemeyeceksiniz. Resulullah'a sövemeyeceksiniz aleyhissalatu vesselama. Bu canlar bu bedende olduğu müddetçe nereye giderseniz gidin peşinizde olacak. Kalemimiz, kelamımızla sizi oralardan alacak, elinizden tutacak, ilim meydanına çıkaracak. Seni de Ebu Cehil gibi tarihin çöplüğüne Allah şahit ki göndereceğiz. Gidecekler. Bunun başka çaresi yok. Yani ben burada başka bir şey demiyorum. İlimle diyorum, fikirle diyorum, kalemle diyorum, kelamla diyorum. Eğer benim kalemim, eğer benim kelamım, eğer lisanım biri kalkıyor Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a nesepsiz derken susan dilim kurusun, susan kalemim kurusun. Sana söylürken nasıl susarız ya Resulallah? Yansın o ifam gitsin seni müdafaa etmeyecekse. Bu ders halkalarında oturup da buradan icazet alan biri sana söylürken akademik kariyer deyip, doktora deyip, doçentlik deyip susacaksa Ya Rabbi ona buralarda ilim almayı nasip eyleme Allah'ım. Nedir bu ya? Biz Müslümanız kardeşim. Allah Azze ve Celle'nin kuluyuz. Ebu Cehillerin değil. Bu nasıl bir ahlaksızlık? Ebu Cehil bile Resulullah Aleyhisselam'a nesepsiz diyemedi.